Bismillahirrahmanirrahim. Evet, satır düzenimiz bu seferki dersimizde daha güzel. O çok yukarıya doğru gidiş birazcık daha kısmen azalmış ve satır dengemizi birazcık daha iyi sağlamış gibi görünüyoruz. Elinize sağlık. Şöyle harf harf değerlendirmeye başlayalım. Eliflerin içerisinde şu, en güzeli şu. Bu güzel olmuş. Diğerlerinde birazcık zayıf kalmışlar. Bir de o kavislerinin yerleri, şuradaki de fena değil. Şu ilk başlardakiler biraz zayıf kalmışlar sadece demek ki. Diğerleri güzel. Evet, F'nin gözünün içerisi birazcık küçük olmuş. Bir de F'ye şuradaki iniş çok eğimli. Bunun çanak kısmı güzel. Şöyle yapmaya çalışalım. Şu eğim o kadar dik olmasın. Biraz fazlaca dik olmuş. Aşağı doğru bir eğim var ama hani satır çizgisinde şu kadar olsa yeterli. Çünkü biraz fazlaca şu eğim dik olmuş. Sonra işte Elif'e çıkar gibi değil de birazcık daha yatık bir harf. Sonra çok hafif sağa gidiyoruz. Sonra buradan itibaren B harfi gibi. B'nin en başta yaptığımız tırnağı gibi yaparak gözün içerisi dediğim gibi birazcık küçük kalmış. Evet, bu daha iyi. Güzel, bu sefer birazcık daha iyi. Şu kırıklık biraz fazla olmuş sadece. Bu kadar değil de daha birazcık daha hafif, o kadar belli etmeden gidebilirdik. Burada geçen haftaki derste bu daha güzeldi. Burası bu kadar açık değil. Bu küçük bir açıklık var ama tam uç kısmında, Y'ye bağlantı noktasında. Evet, buradaki bu dediğim gibi ayrıldığı yer daha uçlarda olsun. Y'nin sonraki kısmı gayet güzel.
Evet, şimdi dişleri, derinlikleri daha iyi olmuş. Dişlerin kavisleri de güzel. Şu mesafe biraz kısa olmuş. Ama hareket orada da iyi. Bak buradaki F ile bunun aynı olması lazım. Buradaki daha normal. Bu küçük kalmış işte. Şekil olarak da bu iyi. Evet, Şefi'i ayın. Şuradaki kavis de böyle bu tarafa doğru değil de buradan bu tarafa doğru olacak. Birazcık şurası fazla açılmış. Şuradaki mesafe çok fazla açılmış. Mesela bu harfin şekli iyi de şöyle buralardan dönmeliydi bu. Şöyle olmalıydı. Evet, bu çok güzel. Dal harfinin alt kısmı iyi. Burada iyi. Ayında birazcık sorun var gibi. Yani aslında dik inişini falan yapmışız ama bazı yerleri böyle biraz zayıf kalmış. Önce kaşından başlayalım. Kaş da böyle olacak. Yani kaşta da birazcık kalınlık olması lazım. Şöyle yapınca böyle yukarıdan da üstten de bir simetrisinin olması lazım. Yani dediğim gibi şekil olarak iyi genel hatlarıyla ama birazcık daha güçlü olsun. Şuralar, şurası zayıf kalmış, üstü zayıf kalmış. Bunlar iyi. Şın, mim biraz bir büyük. Dişlerde bir irilik var. Şuradaki daha iyiydi. Bunlar da birazcık iyi. Bu bağlantılar iyi. Sin geçişi ve sin çanağı iyi. Dat harfimiz güzel. Belki o da bir yarım nokta küçük gibi görünebilir. Şu arayı da fazla açmamaya çalışın.
İyi. Ra da iyi, Gaf harfi iyi. Güzel. Bunlar gerisi iyi. Elinize sağlık. Dersin devamındaki ikinci satırı yazabilirsiniz Elif kasidemizin. Elinize sağlık. Allah'a emanet olun.